Modern fiziğin en e, temel sorularından birini masaya yatıralım istiyorum. Yani kütle nedir? Baksanıza Newton'dan Einstein'a, oradan da kuantum fiziğine evrenin nasıl işlediğini anlatan harika denklemlerimiz var, değil mi?
İnanılmaz denklemlerimiz var.
Gezegenlerin yörüngesini hesaplayabiliyoruz, atom altı parçacıkların dansını, yani akıl almaz bir hassasiyetle öngörebiliyoruz. Ama iş, tüm bu yapının temel harcı olan kütlenin veya kuvvetin özünde ne olduğu sorusuna gelince bilim adeta sessizliğe bürünüyor.
Bir duvarla karşılaşıyor resmen.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynaklar da çok ilginç. Modern bir fizikçiyle Hazreti İdris arasında geçtiği hayal edilen bir diyaloğu merkeze alıyor ve tam da şu soruyu soruyor: bir şeyi ölçebilmek, onu anladığımız anlamına gelir mi?
Ve işte bu sohbet bizi bilimin o bildiğimiz sınırlarından alıp kendi ismimizin ardındaki e, kozmik güce uzanan inanılmaz bir yolculuğa çıkarıyor. Bugünkü incelememizin görevi de tam olarak bu aslında. Madde dediğimiz şey acaba gerçekten de donmuş bir mana, yani kristalize olmuş bir ses olabilir mi?
Ve en ilginci de bu gerçeğin anahtarı en tanıdık kelimede, yani kendi ismimizde saklı olabilir mi?
Tam olarak bu soruyu araştırıyor bu metinler.
O zaman hadi bu konuyu derinlemesine inceleyelim. İstersen diyalogdaki o fizikçinin dürüst itirafıyla başlayalım. Diyor ki, biz evrenin davranış haritasını kusursuzca çiziyoruz.
Hı hı.
Ama o haritanın temsil ettiği arazinin toprağının neyden yapıldığını bilmiyoruz. Etkileri ölçüyoruz ama kaynağa dokunamıyoruz.
İşte tam o sessizlik anında Hazreti İdris'in getirdiği cevap bütün paradigmayı sarsıyor. Diyor ki, sizin kütle dediğiniz şey donmuş bir sesten, kristalize olmuş bir manadan başka bir şey değildir. Yani varlığın sırrı baktığımız cisimlerin kendisinde değil, onlara hayat veren o isimlerde.
Evet evet, hatta o kelime oyunu çok zekiceydi.
Değil mi? Sorun cisimde değil, onun hakikati olan C isimde diyor. Yani canlanmış isimde.
Evet, bunu biraz açmak lazım. Cisim kelimesini alıp C isim diye ayırıyor.
Aynen. Buradaki C, canlanmış kelimesinin bir kısaltması gibi. Yani her cisim aslında maddeye bürünmüş, canlanmış bir isimdir, bir frekanstır.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor çünkü bu titreşen mana fikri fizikçinin zihninde bir şimşek çaktırıyor ve onu kendi alanındaki en uç teoriye, sicim teorisine götürüyor.
Evet.
Bu teoriye göre evrenin temel yapı taşları o bildiğimiz nokta gibi parçacıklar değil, keman teli gibi titreşen sonsuz küçük sicimler, bir parçacığın kütlesini belirleyen şey de o sicimin Titreşim frekansı, evet.
Titreşim frekansı. Ve iki dünya tam burada birleşiyor. Hazreti İdris diyor ki, sizin laboratuvarda izini sürdüğünüz o titreşen sicimler, bizim binlerce yıldır isimler yani esma olarak bildiğimiz hakikatin fiziksel yansımasıdır.
Hatta Türkçe üzerinden de inanılmaz bir bağlantı kuruyorlar. Sicim kelimesinin harflerini yer değiştirince ne çıkıyor? Cisim.
Aynen. Sanki kelimenin kalbinde bile bu sır saklı gibi.
Peki isim derken neyi kastediyor kaynaklar? Sadece bana verilen addan mı bahsediyoruz? Ali'den, Zeynep'ten mi?
İşte metinlere göre ikisi de bir. Kişisel isminiz, o ilahi kodlar okyanusuna açılan size özel kapınız, kişisel şifreniz. Her ismin kendine has bir titreşimi var. Bu da bizi bilimin en büyük çıkmazına, yani bilinç meselesine getiriyor.
Zor problem dedikleri şeye.
Hı hı.
Fizikçinin özeleştirisi de çok çarpıcı. Cansız, bilinçsiz olarak ele aldığımız atomların bir araya gelip nasıl şuurlu bir varlık, yani seni oluşturduğunu sorguluyoruz.
Metindeki benzetme çok iyiydi.
Evet. Bu, tohumun içindeki ağacı inkar edip sonra da ağacın nereden geldiğini merak etmeye benziyor.
Bilgeliğin yanıtı ise bütüncül. Parçada aradığınız şey bütünün kendisidir. Metinlere göre ayrı ayrı bilinçler yok, sadece tek bir bilincin farklı tezahürleri var.
Ne gibi mesela?
Örneğin melekler. Bu bilincin tekil frekanslarıdır. Biri sadece subbuh yani kutsallık isminin saf enerjisini yayar. Ama insan, halife vasfıyla bu isimlerin tamamını potansiyel olarak bünyesinde barındıran yegane varlıktır.
Yani bir nevi evrenin özeti gibi.
Tam olarak o.
Peki, tüm bu potansiyel içimizdeyse neden insanlık tarih boyunca kurtuluşu hep dışarıda aramış?
Kaynaklar bunun insanın bu içsel gücünü unutmasından kaynaklandığını söylüyor. Bu yanılgı tarih boyunca hep tekerrür etmiş. Örneğin Babil sürgünündeki Yahudiler kendilerini kurtaran Pers kralı Koreş'i Mesih ilan ettiler.
Bir kurtarıcı olarak gördüler.
Evet, ama bu kurtarıcı onlara sadece siyasi bir rahatlama sağladı. Ruhsal özlerini geri vermedi. Bu yüzden mabetleri Roma tarafından tekrar yıkıldı.
Bir başka ilginç örnek de Göktürklerden geliyor. Hakan Tobahan, Budizmi seçerek milletinin kendi isminden yani Gök Tanrı inancından uzaklaşıyor ve
Ve bu durum milleti felakete sürüklüyor.
Evet.
Orhun yazıtlarında zaferin yeniden Türk tanrısına atfedilmesi, milletin tekrar kendi ismine dönerek gücünü yeniden bulduğunun kanıtı olarak sunuluyor.
En çarpıcı örneklerden biri de kargo kültü.
Yeni Gine'deki kabilelerin zenginlik dolu bir gemiyle geleceğine inandıkları Mensren adında bir kurtarıcıyı beklemesi.
Bu gerçek bir olay değil mi? Antropolojik bir olgu.
Evet, evet, gerçek.
Ve tüm bu Mesih, Mehdi, Kalki veya işte bu kargo gemisi beklentileri aslında insanın kendi isminde kodlu olan kurtarıcı potansiyelini dışsallaştırması. Gerçek kurtarıcı, kişinin kendi isminin manasında uyanmayı bekleyen içindeki ariftir.
Vay be, yani tüm bu beklentiler, ister Mesih olsun, ister Mehdi, isterse kargo uçağı.
Fark etmiyor.
Aslında hepsi insanın kendi içindeki gücü dışarıda araması.
Aynen öyle. Gerçek kurtarıcıyı dışarıda aramak.
Peki tüm bu bilgelik bugünün insanı için ne anlama geliyor? Bu bilgiyle ne yapabiliriz? Metinler bunun bir felsefe değil, bir teknoloji olduğunu iddia ediyor. Bu çok cesur bir ifade.
Evet, çok cesur. Mekanizma şöyle açıklanıyor. Kişinin kendi ismini bir zikir veya mantra gibi sürekli tekrar etmesi, zihnindeki o dağınık düşünce dalgalarını, yani entropiyi tek bir lazer ışınına dönüştürür.
Zihinsel bir odaklanma sağlıyor.
İlk adım bu. Ama iddia o ki bu yoğunlaşmış bilinç bizzat uzay zaman dokusunu etkiler.
Ve burada akıl almaz bir kavramla karşılaşıyoruz: Kara güneş.
Evet.
Bilincin kuantum düzeyde bir solucan deliği, bir çekim merkezi oluşturması fikri. Bu, bildiğimiz her fiziğe meydan okuyor.
Kesinlikle. Kaynaklar bunu kuantum fiziğindeki gözlemci gözleneni etkiler prensibinin evrensel ölçekteki hali olarak temellendiriyor.
Yani o prensipi alıp makro seviyeye taşıyorlar.
Tam olarak yoğunlaşmış bilinç sadece bir parçacığın konumunu değil, gerçekliğin dokusunu değiştirir diyorlar. Bu odaklanmış bilinç arzu ettiğiniz gerçekliği kuantum alanından çekip alır.
Ol emrinin sırrı dedikleri bu mu?
Evet, Ol emrinin sırrı bu. Ayrıca isminizi zikretmek auranızı çelik bir zırha dönüştürerek abası veya mohol gibi negatif kaotik enerjilerden sizi korur.
Bir de koruyucu bir kalkan görevi var yani.
Kesinlikle. Kaynaklardaki benzetme çok güçlü. İsim, varlığın tapusudur ve tapusu sizde olan bir mülke hırsız giremez.
Vay be, itiraf etmeliyim başım biraz döndü. Fiziğin kütle nedir sorusuyla başladığımız bu derinlemesine inceleme, bizi kendi isminizin evreni bükebilecek bir teknoloji olduğu fikrine getirdi.
Gerçekten de baş döndürücü bir yolculuk.
Bilimin evrenin kurallarını keşfetme çabasıyla, bilgeliğin o kuralların kaynağını ve amacını açıklama iddiası.
Ve bu iki dünya görüşünü birleştiren son bir sentez var kaynaklarda. Çok güzel özetliyor bence.
Neymiş o?
Diyor ki, Fizik size dünyanın kurallarını söyler, isminiz ise o kuralları nasıl bükeceğinizi öğretir.
Harika.
Bu, bilimin sınırlarını aşan ama onu tamamlayan bir bilgelik.
Bu incelemeyi bitirirken aklınızda kalması için son bir kışkırtıcı düşünce bırakalım o zaman.
Lütfen.
Kaynaklar, ruhun dünyaya gelmeden önce kendi kaderini, ailesini ve en önemlisi tüm bu varoluşsal kodları içeren ismini seçtiğini söylüyor. İsim, adeta varoluşumuzun zip dosyası gibi.
Çok iyi bir benzetme.
Eğer isminiz kendiniz için yazdığınız kozmik bir görev beyanıysa, onun titreşiminde hangi sır saklı ve siz o sırrı aktive etmek için neyi bekliyorsunuz?